Ee, Kürt açılımıyla ilgili görüşümüz çok önemli. Ee, bizim bu konudaki kanaatimiz şu. Ee, sadece demokrasiyle, sadece zenginlikle, bol yiyecek içecek sağlamakla Güneydoğu sorunu çözülmez. Çünkü orayı bizden kopartmaya azmetmiş kararlı e, büyük devletler var. E, ve kararlı bir politika var, kararlı bir düşünce var. E, orada sadece özgürlük, tamam çok güzel özgürlük hepimizin istediği bir şey ama çözüm değildir. Orada manevi kalkınma ve manevi hamle e, ve oradaki insanlarımızı bağrımıza basmamız. Yani onlara olan sevgimizi, muhabbetimizi, saygımızı, e, onlara verdiğimiz değeri çok güzel vurgulamamız gerekiyor. Yani onları manen e, kaybettiğimiz bir kısmını manen yeniden kazanmamız gerekiyor. Bu da çok ehemmiyetli. Eğer bu böyle olmazsa e, sistemli politika olduğu için ve kararlı oldukları için bu konuda e, Güneydoğu'yu on veya yirmi yıl içerisinde vermeyi düşünüyorlar. Ama tabii ki Türk İslam Birliği ile bu tam tersine dönecek, o ayrı mesele. Ama ben tehlikeye dikkat çekiyorum. Bu yönüyle bu konuda son derece titiz olunması gerekiyor. Sahip çıkılması gerekiyor.